Selam arkadaşlar. Birkaç gün önce Instagram'da şu fotoğraflarımı paylaştığımda karnın nasıl böyle, göbeğin nasıl böyle görünüyor? Tamam kilo verdin evet. Fakat kilo verdiğin üstünden de zaman geçti ve göbeğini nasıl bu şekilde tutabiliyorsun? Nasıl koruyabiliyorsun bu göbeğini, bu düzlüğü, hatta bu kasları? Soruları sordunuz bana, ben de size anlatmaya geldim. Hazırsanız siz videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben de hemen size göbeğimle ilgili bazı küçük sırlarımdan bahsedeyim. Göbeğimin arkadaşlar before halini beni takip edenler biliyorlardır zaten ama yine de ekrana bırakacağım. Çok kısa süre içerisinde biliyorsunuz ki kilo verdim ve göbeğimi before hallerinden after hallerine getirmeyi başardım. E tabi üstünden zaman geçti ama benim göbeğim hala şu anki gibi duruyor. Yani bu paylaştığım fotoğraflarsa çok yeni, birkaç gün önce paylaştığım fotoğraflar Instagram'da. Arkadaşlar ilk olarak benim en büyük sırrım, aslında bu bir sır değil ama bence en etkili şeylerden bir tanesi bol su içmek. Şimdi size arkadaşlar birkaç fotoğraf göstereceğim ve şok olacaksınız. Şu fotoğraflara bakalım. Bu fotoğraflarda da karnım düz değil mi? Tabii ben belli bir kilo verdim. Yağlarımı yaktım. Yani normalde bile göbeğim artık çok daha yağsız ve düz duruyor haliyle. Ama şimdi bir de şu fotoğraflara bakalım arkadaşlar. Bu fotoğraflarda göbeğim çok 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 daha düz durmuyor mu? Ve daha karın kaslı. En ufak bir şişkinlik bile göbeğimde yok duruyor değil mi? Arkadaşlar ben bunu su içmeye borçluyum. Bazı zamanlar sizde de muhakkak oluyordur. Su içmeyi ben çok unutuyorum. Bazı zamanlarsa deli gibi su içiyorum. Yani doyamıyorum suya. Aslında bu biraz içip içmemekle ilişkili. Bazılarınız şey diyorsunuz ya benim canım hiç su istemiyor. O yüzden hiç içmiyorum. Zaten hiç içmediğiniz için canınız su istemiyor. Birazcık kendinizi zorlayıp su içmeye başladığınızda da deli gibi içiyorsunuz. Yani ağzınız kuruyor. İşte öylesi durumlar bende de çok oluyor arkadaşlar. Her ne kadar karnım kilo verdiğim için veya yaktığım için az su içtiğim zamanlarda da düz dursa arkadaşlar ben çok su içtiğimde günde minimum iki litre su içtiğim zaman göbeğim böyle oluyor. Ertesi gün uyandığımda inanılmaz dümdüz oluyor. Bir diğeri arkadaşlar gece aç uyumak. Ama gece aç uyumak açlıkla ilişkilendirilmesin, yani öyle sanılmasın. Gece aç uyumak. Bütün gün aç kalmaktan bahsetmiyorum. Bütün gün yemeğimi yiyorum, almam gereken kaloriyi alıyorum. Her şeyi akşam saatinde artık bitiriyorum. Ve uyuyana kadar akşam son öğünümün üstünden dört saat mi geçiyor diyelim ya da beş saat. Ben hiçbir şey yemiyorum arkadaşlar. Zaten yemem gereken her şeyi yemiş bitirmiş oluyorum. İşte o arada bir inceden artık acıkmaya başlıyorum yatana kadar. Ve hemen şunu demiyorum. Ay işte midem kazındı hemen ağzıma bir şeyler atayım. Bunu demiyorum. Atacağım her şeyi ağzıma atmışım zaten gündüz. O yüzden arkadaşlar hiçbir şey yemiyorum. Ve o şekilde yatıp uyuduğumda sabah dümdüz bir karın gerçekten kaçınılmaz oluyor. Bu da bir diğer sırlarımdan bir tanesi. Gerçekten düzenli yapıldığındaysa da inanılmaz etkiliyor yani bütün görünümü. Bir diğeri üç otuz kırk beş kuralı. Bunun ismini ben verdim. <laughs> Benim için en çok işe yarayan şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. üç otuz kırk beş derken günde üç öğün beslenme, her öğün minimum otuz gram protein ve Günlük kırk beş dakika yürüyüş. Göbeğimi hala böyle koruyabiliyorsam eğer en yardımcı olan şeylerden bir tanesi olabilir. Günde üç öğün yemek yiyorum. Ben günde iki öğün beslenmeyi de denedim ama sevmedim. Çünkü iki öğün beslendiğimde çok daha fazla kalori açığı yaratıyordum ve gece olduğunda yeterli kaloriyi almamış oluyordum yani. Çok daha düşük kalorili beslenmek gece ansızın gelen böyle yeme ataklarını da doğuruyor. O yüzden kendimde çok işe yarar bulmadığım için üç öğün benim için en iyisi. Ya günde üç tam büyük öğün yiyorum ya da iki tane tam öğün, iki tane de ara öğün yiyorum ama o iki ara öğünüm bir tam ana öğüne tekabül ediyor birlikte diyebilirim. Yani günde üç öğün. Her öğünüm minimum otuz gram proteinden oluşuyor. Fazlası da bir tık olabilir ama minimum otuz kadar olmasına çok dikkat ediyorum. Yani bu da günde minimum doksan gram proteini alıyor olduğum anlamına geliyor. Ve günlük kırk beş dakika yürüyüşler. Yürüyüş arkadaşlar bütün vücudunuzu çalıştırır. O nedenle de göbek bölgesinden bahsediyoruz biliyorum ama yürüyüş o kadar harika bir şey ki sadece göbek bölgesini de etkilemiyor. Kollarınızda da varsa sıkıntınız ya da bacaklarınızda falan da varsa sıkıntınız, yürüyüş arkadaşlar hepsine çok çok iyi gelen şeylerden bir tanesi. O yüzden üç otuz kırk beşin kırk beşi de muhakkak benim için yürüyüş. Bir diğeri arkadaşlar çok önemli, bakın bu metabolizmayı yavaşlatmamak. Benim bazı videolarım var, kısa videolarımı shorts olarak da yüklüyorum. Instagram'da da reels'larım var mesela. Bazen şöyle yorumlar alıyorum işte ben bu yediklerini yesem kapıdan geçemem. İşte senin şu yediklerine bak, şu yediklerin sayesinde kilo vermişsin. Hani bu nasıl oluyor? Ben sadece iki tane bisküviyle duruyorum ama ben kilo veremiyorum. Aslında söylemin içinde gizli cevap. Bisküviyle duruyormuş sadece. Yani metabolizmayı o kadar yavaşlatmış ki sadece bisküvi yediği halde kilo veremediğini söylüyor. İşte bu aç kalmak oluyor arkadaşlar. Sadece bisküviyle hayatta kalmaya çalışmak, kısıtlı kaloriler almaya çalışmak sırf kilo vereceğim diye. Çünkü biliyor ki yemediğinde karnı dümdüz. İki bisküvi yerine üç bisküvi yediğinde karnı çıkıyor. O yüzden yememeyi seçiyor. Bu çok yanlış. Metabolizma o kadar o kadar yavaşlıyor ki zaten üç dört bisküvi yendiğinde göbek çıkar hale geliyor. Bunun olmaması için arkadaşlar ben metabolizmamı asla yavaşlatmaya çalışmıyorum. Metabolizmamı aksine hızlandırmaya çalışıyorum. Bununla da ilgili bir videom var. Aşağı bırakayım linkini. Belki izlemek istersiniz. Metabolizma çok önemli. Göbeğimi gerçekten hala böyle düz tutabiliyorsam metabolizmamı hızlı tuttuğum içindir. Bu nedenle kendimi asla aç bırakmıyorum. Hareket ediyorum, sporumu yapıyorum. Metabolizmamı da hep hızlı tutmaya çalışıyorum. Bir diğeri, bu çok önemli. Yani bu videoda söyleyeceğim en önemli şeylerden bir tanesi. Kilo almak, işte göbeğin çıkması falan deyince herkesin aklına hemen yedikleri geliyor. Ya ben bugün ne yedim? Peki ya içtiklerimiz? Bu kimsenin aklına gelmiyor. Mesela kişi şunu söylüyor. Ya diyor benim neden göbeğim çıktı ya da ben neden kilo veremiyorum ya bugün aslında hiçbir şey yemedim. İki tane yumurta yedim, yanında da bir parça ekmek yedim. Heh diyor, tamam ekmekten buldum diyor. Halbuki o gün bardak bardak kola içmiş. Frappuccino söylemiş, üstünde böyle bol kreması olan. Başka başka içecekler içmiş. Bunların hiçbirini saymıyor. Hemen diyor ki ekmek yedim, kilo aldım. Ya da işte hemen yediklerine bakıyor. Arkadaşlar bu içecekler müthiş kalorili içecekler. Zaten şekerli içecekler.
Hepsi zararlı. Asitli kolalar, molalar, yani saymıyorum bile. Bunların hepsi arkadaşlar göbeğin düşmanı. Ben içtiğim içecekleri söyleyeyim mi size? Bol su, çay, kahve. Ama tabii kahvelerin böyle az önce söylediğim gibi bol kremalı, şekerli, köpüklü möpüklü böyle şeyler değil. Dümdüz americano içiyorum. Onun dışında işte bitki çayları, yeşil çay falan filan, bunların hiçbirinde sıkıntı yok. Diyecekseniz eğer hani tatlı bir şeyler hiç mi içmiyorsun? Evet içiyorum. Instagram öne çıkarılanlarımda smoothie'ler bölümüm var. Müthiş smoothie'ler yapıyorum. Bakabilirsiniz. Bunların hepsi en ala meyve suyundan bile daha lezzetli, emin olabilirsiniz. Ve bunları içiyorum. Bu gerçekten arkadaşlar göbek bölgesini çok değiştiriyor. Yani sadece mesela iki hafta deneyin. iki hafta mesela eğer içiyorsanız o zararlı içeceklere bir mola verip az önce saydığım gibi daha temiz şeyler içmeye dikkat ederseniz iki haftanın sonunda gerçekten inanamayacaksınız sonuca. Çünkü unutulan ama en çok kaloriye aldığımız şeylerden bir tanesi dediğim gibi bu içecekler ve göbek bölgesiyle birbirlerini hiç sevmiyorlar. Bir diğeri porsiyon. Porsiyon olarak şu tüyoyu verebilirim sizin için. İlk etapta göbek bölgemizi birazcık daha düz hale getirmek istiyorsak bence ne yediklerimizden ziyade ne kadar yediklerimize baksak belki daha efektif olabilir ve daha sürdürülebilir olabilir. İlk etapta insanlar çünkü hemen göbeklerinden kurtulmak için bir şeyleri kesme eğiliminde oluyorlar. Az önce söylediğim gibi işte sıkıntıyı ekmekte bulup hiç ekmek yememek, hiç patates yememek gibi tamamen böyle kesme eğiliminde oluyorlar ama bu her zaman sürdürülebilir olmuyor ve doğru sonuca götürmüyor bizi. O yüzden bence kesmekten ziyade azaltmak daha doğru olabilir. Mesela ben kendimde kilo verdiğim ilk zamanlarda şöyle şeyler yapıyordum bazen. Büyük ana yemek tabakları yerine kahvaltı tabakları kullanmak. Çünkü kahvaltı tabakları biliyorsunuz daha küçük oluyor. Yani ana yemek servis ediyordum kendime ama kahvaltı tabağında servis ediyordum. O zamanlar böyle kalori hesabı falan bu tarz şeyleri çok iyi bilmiyordum tabii. Sonradan öğrendim. Çok iyi bilmediğim için de porsiyonlarımı çok daha dengeli hale getirebilmek için, yani yediklerimi birazcık daha limitleyebilmek için kahvaltı tabakları kullanıyordum. Ve mesela ana yemek çatal kaşıkları yerine de tatlı çatalı tatlı kaşığı kullanıyordum. Onlar biliyorsunuz bir tık daha ufak oluyor. Böyle dengeleyebiliyordum kendimde. Ve bu da göbek ve bel çevremi kontrol altına almamda etkili olduğunu düşündüğüm şeylerden bir tanesi. Bir diğeri yine göbeğin düşmanı. <laughs> Şeker. Şekeri limitlemek diyorum ben buna, bakın. Yine kesmek demiyorum. Çünkü bir şeyleri kesmeyi sürdürülebilir ve etkili bulmuyorum. Bir şeyi kestiğinizde, yani birinden bir şeyi aldığınızda ve bir daha hiç vermediğinizde, bu birileri siz de olabilirsiniz. Yani kendinize yapıyor olabilirsiniz. O kişiden onu yasakladığınızda onu daha cazip hale getiriyor olabilirsiniz. Ben mesela tatlı sevmeyen biriyim ama kendime tatlı yemeyeceksin Ayşe dediğimde canım tatlı istiyor. O yüzden kesmek yerine limitlemek. Mesela çikolata yenilecekse eğer ben kendim yüzde yetmiş yüzde seksen bitter çikolataları tercih ediyorum. Çok daha iyi bir alternatif. Ya da işlenmiş şeker yerine meyve tüketiyorum. Hurma falan tüketiyorum.
Bu benim bilmiyorum ama sırlarımdan bence bir tanesi. Ama tabii her şeyin de bir ölçüsü var. Meyve dediysem şimdi bir oturuşta bir kilo meyve yemiyorum. Ya da bir oturuşta bir kilo hurma yemiyorum örneğin. Limitli bir biçimde, dengeli bir biçimde meyvemi yiyorum. Tatlı ihtiyacımı karşılıyorum. Ama bunu porsiyonuna dikkat ederek doğal yollarla karşılamış oluyorum. Ve bence bu benim yine göbeğimi böyle koruyabilmemde çok etkili şeylerden bir tanesi. Çünkü kilo verdim falan filan, evet. Hepsini bir kenara bırakırsak. Ben nasılsa kilo verdim, nasılsa göbeğimdeki yağlardan kurtuldum diye tamamen eski yaptığım şeylere geri dönseydim, size bu saydığım şeyleri kendim uygulamasaydım, işlenmiş şekerler alsaydım, kremalı falan kahveler içseydim, hiç su içmeseydim, yani bu saydığım şeylerin hiçbirine dikkat etmeseydim bence ben bu halimi koruyamazdım. Evet, incelirdim, düşerdim ama her şeyi bıraktığımda bence ben eski halime geri dönerdim. Ama bu sayede koruyabiliyorum. O yüzden bu saydıklarım bence çok etkili. Yani benim vücudumda en azından öyle oldu. Bence sürdürülebilir de şeyler. Her şeyime çok dikkat ederek hayatıma sürdürülebilir bir beslenmeyle devam ediyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa aşağı yazmayı, bana sormayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna, yani like tuşuna basmayı da unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı hemen şimdi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Bay bay.